Merhaba arkadaşlar, ben Atakan. Yeni Hunger Games'teyiz.
Ben de Utku. Yanımızda Eren var.
Yan yanayız.
Aynen. Breeze Island map'i bayağı iyi.
Utku, seni boostlayacağım.
İyi. Hadi. Helal. Helalim var. Çıktı.
Vuracak.
Aynen öyle.
Helal. Helal. Of. Helal be.
Tamam.
Eren neredesin?
Neredesiniz?
Utku, birliktelik nasıl?
Al. Var mı?
Fena.
Aa, set oldum. Al şunu.
Yalnız vuracak çıkartmazsak şu an. Aa, şeye gel. Utku şuraya gel.
Ortadayız, bir dakika. Dur dur dur. Ortadaki her şeyi almamız lazım.
Abi sen şuraya gelsene. Aldılar ortayı.
Yok. Sana da bak bir şeyler çıktı. Bot çıktı mesela. Tekne işte.
Bak gel gel, şurada epic var.
Ya nerede?
Eren'in rotası burası.
Tamam. Eren nerede ki, bir dakika.
Bilmiyorum ki. Eren aldım.
Diamond'ım da var.
Adam var. Adam almış burayı.
Bekle, gel gel o zaman. Al şunu.
Adam. Dümdüz ileride ileride.
Nerede?
Gel burada burada.
Aa, taş kılıç.
Oha. Ne oluyor lan?
Al al sen de al.
Ya buradalar buradalar.
Tamam gel.
Ne olduğunu anlamadım lan. Atlas suyu.
Hadi hadi hadi. Tamam.
Oha, ne oluyor?
Allah. Oyundan çık. Bu kadar basit. Al Atakan.
Eren neredesin? Eren'i bulmamız lazım. Eren ölmedin değil mi diyecektim.
Ölmüş mü?
Evet.
Aynen.
Bunu koyabilirim. Burada.
Al bak şunu al.
Şöyle koyarım.
Attım bak oraya. Bak bak.
Ne?
İyi şeye attım.
Oha. Sen git, sen gel.
Hadi bakalım. Eren öldü.
Şey yapalım arkadaşlar. Şöyle bir karar aldık.
Tamam.
Adam var bu arada. Az sonra devam edeyim. Her oyunda bir şey konuşacağız. Konu. Mesela bugünkü konu Vida Cova.
Bir de neden kaldı?
Neden? Kapatıldı. Aynen kaldırıldı. Utku, sence görüşünü söyle mesela yani. Neden?
Bir tane chest vardı. Aslında chest değil. Fırlatıcı. Bildiğiniz üzere.
Chest bile değil yani.
Aynen. Onun içinden Diamond set ve Diamond kılıç çıkıyordu. Enchli.
Ve büyülü. Yani.
Aynen, enchli işte.
Tamam işte.
Mesela biz Atakan'ı denemiştik. Atakan bana vurduğunda ondan daha da fazla can gidiyordu.
Dur.
Aa, adam gördüm. Sağda. 3 tane hem de.
Buradan gel, buradan gel.
Neden?
Bekle, bekle. Ha tamam, pardon, bir şey zannettim.
3 3 3 3 3.
Clean up be. Yürü yürü yürü.
Hadi bir boost ha. Neden? Abi o adam bizi almasın. Altı elma.
Bir tane
Helal be.
Bekle bekle bekle. Tamam şimdi yürü. Bir boostum olsa. Kaç.
Ölüyorum, ölüyorum. Alman lazım. Helalsin be. 2 diamond. Gel, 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 gel. Utku ölme.
Gel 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 gel. 2 diamond. Gel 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 gel. Geliyor mu?
Çok iyi be, geliyorum.
Burada canımız da olsun. Kaç can?
3.
6 elma falan.
Yok. Çok iyi gidiyoruz.
Evet tamam. Yaptım ben. Sana da şey yapıyorum.
Şunu koyayım, şunu koyayım.
Iron.
Şunu koyayım. Hadi be, çok iyisin.
Aynen attım attım. Hadi abi 8 kişi kaldı.
Şöyle koyayım.
Şunu da al.
Chest boşaltayım. Korusan. Sen git. Vidakova'dan konuşuyorduk işte.
Aynen. Yani o chest'i alan, işte o itemleri alan oyunu kesinlikle kazanıyor.
Bir şey fark etmez.
Yani isterseniz 20 kişi, 20 kişi abartılı da 10 kişi dalın, 10 kişi dalın alamazsınız ve şurada adam var.
Ya 20 3 kalp, bir dakika, 3 kalp.
Gel.
Sakin sakin, 3 kalp.
Al şunu. Gerçi yeme lan şimdi yeme.
Ya <laughs> ben yerim.
Aa adama bak lan, gelişememiş. Oha vuramadım lan. Lag mı? Tamam. Atakan ölme.
Dur dur, bana bırak.
Atakan arkanda adam var. Gel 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 gel.
Ha.
Kaç.
Canım az benim, canım az, canım az. Kaç kaç kaç.
Tamam.
Kaç. Helalsin be.
Kaç kaç kaç. Abi neden dalıyorsun?
Helalsin sen ya.
Gel sen gel.
Bekle şimdi, bekle. Sakin, çok iyisin be.
Tamam lan tamam Allah'ım. Ölme o kadar.
Hayır ya, iyiydin ya. Ha şurada suda alacak.
Çık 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 abi. Az canı varsa. Aa vurdum.
Gel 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 gel.
Bekle bekle bekle. Kaç can kaç can kaç can. Kaç.
3,5 kalp eksik.
He o zaman dal ama.
Tekneye bindi. Tekne, okla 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 okla.
Çık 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 çık. <laughs> Ha yeah. Ben dur şunu öldüreyim.
Tekne savaştı.
Aa düşürdüm.
Helal be.
Aldım.
Helalsin be ya. Süper.
Oğlum geliştirdim az çok. Aa diamond. Ve 2 tane galiba. Atakan.
Şaka yapıyorsun artık.
Vallahi bir dakika dur dur bakacağım. 4 kişi kaldık. Aa bir taneymiş ama. Al sen şunu.
Heveslendir ama.
Yalnız bir dakika.
En kötü şeye gideriz karşıya. Bak tam karşımıza.
Ananı ya botu şuraya at. Alsana sen.
Adam adam.
Adam arkanda. Dur dur dur. Dur dur dur.
Zikzak yapıyorum, zikzak.
Tamam.
Sen kimsin velet? Almasın da.
Of, bir boost olmadı ya. Bir boost yoktu. Sağdan gidiyorum. Surprise ananı ananı. Lan bir boost yok ki. Ha, ben de o.
Ya yürü sen yürü. Öyle yapmayacaktın.
Ya bekle bekle bekle.
Ya yürü.
Bekle.
Boost, boost, boost.
Ananı ya.
Ya şu Utku teknene mi?
Ya bırak, bende o. Çık.
Tamam.
Çık. Lan çık diyorum.
Lan! Önüme <laughs> sürüyorsun. Alttan vuruyor şeref.
Ya lan bunun oku var. Hadi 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 hadi, bir tane boost.
Ha öldü o, öldü.
Lan dibindeyim, neden boostlamıyorum? Ya bir dakika, dur dur dur. Tamam sen öyle lan. Sen ona git. Ah çık çık. Ha.
Bak.
Bilerek yaptım da bir boostlayabilsen. Hiç mi boost yok ya? Bir dakika ha.
Yukarı çık yukarı. Lan ne oldu?
Bir şey yok ya. Sakin. Git git.
Yukarı çık yukarı.
Aynen aynen. Helal helal.
Kıyıya itmeye çalıştım orada.
Aynen hadi.
Tekne de kırıldı ha. At arkaya oltayı, at arkaya ortaya.
Bekle. Var bir tane daha var. Ya nasıl kırıldı lan o?
Oltayı arkaya at, oltayı arkaya at.
Ya git git. Ya git sen, git git. Aşağıdan da alacağım. Bu kadar basit. Aşağıdan da alacağım.
Al işte. Şey oldum aranızda ha.
Anladım hadi. Biraz yukarı çık ha.
Suyun altına atamıyorsun değil mi?
Atılmıyor. Ya zor.
Şimdi şimdi.
Hadi.
Aa, bir daha.
Helal. Hadi bundan sonra deathmatch abi. Hadi hadi hadi.
Bir daha, bir daha, bir daha. Bir kere daha.
Hadi attım artık hadi.
Ah.
Sen ne o?
Öl, öl, öl. Ya kaç kere vurdum.
Hadi hadi.
Lan.
Çuç çuç. Hadi hadi.
Çok iyi be. Lan bir ya da iki vuruşluk canı kaldı.
Karşıda da adam var. O da deri. <laughs> Sağda görüyor musun? Ya of hadi hadi hadi. Hay oltam.
Sen oradan şimdi, sen oradan şimdi.
Aynen öyle. Ya bir ok yapmamanın cezası abi bunlar. Öyle düşün.
Şimdi 17. dakikaya kadar sürermiş bu. Ya sen bize alamayacaksın ki.
Bak ya bak.
Alamayacaksın. Neyin çabası?
Lan oğlum adam taktik yapıyor işte. Yapacak, aşağıdan da al. Full aşağıdan.
Yemek yemeyecek.
Abi sağdan git sen, sağdan.
Öyle yap.
Bayağı sağdan git. Bayağı sağdan. Bak onu sınıra götürdüm. Sağdan.
Ben de öyle yapıyorum şu an.
Sağ. Ben sol.
Yalnız ben orada onu 3 kere vurdum, ölmedi ya uç.
Bak tamam bana geliyor.
Busla busla busla.
Sana attım.
Sola ah, biraz açılı atsan. Lan nereye?
Aramızdan kaç. Al attım, attım sana.
Ölmüyor, ölmüyor. Ha?
Ha! 15 falan çıktı. Aa şöyle.
Ölmüyor olmuş.
Öldü tamam. Şimdi ok yapacağız abi.
Kaldık mı bir şey video çıktı.
<laughs> Aynen öyle.
Söyleyemedim, kaldık mı video çıktı ya da.
Aldık deathmatch'e diyecekler ama. <laughs> Video da demek istiyorum.
Eren senin alttan yazdığını biliyorum. Üçümüzün kalması lazımdı. Ama
Bir dakika dur. Aha.
burada ne var?
Bootslarım varmış, bootslarım.
Neden ben bunları aldım?
Dur ben şurayı tam boşaltayım.
Vakit gelsin. Zaten var, sen git. Diamond al.
Of.
Aa ben şeye gideyim. Aa ben şeye gideyim.
Heh. Ya ha doğru lan. Dur botum yok, lanet girsin. Ha, arkadaşlar bir de ileride yani birkaç hafta sonra challenge'lara başlayacağız.
Nerede orası? Orası da yok.
Yani Ladder Challenge, No Chest Challenge biliyorsunuzdur işte. Minecraft'la ilgili sonlar onlar bilir. Hadi bakalım. Şimdi bize şey lazım. Ok. Oo best. Bir de hile çıkıyormuş. Hile çıkıyormuş, ikimizi de alıyormuş. Var ya bir.
Lan logo bakar mısın? Neyse.
Ne lag oğlum, sen de her şeyi
Bak benim ekranda göreceksin ama benden yüklersek.
İyi tamam. Dur. Bekle Atakan.
Ha, ok mu yapacağız, ne yapacağız? Ok yok ki bende.
Yok mu?
Aa dur. Tüy varsa yapabilirim.
Hocam. Flint var mı? Flint var mı?
Veya 3 tane.
Flint var mı?
Çubuk da var bir tane.
Tamam at bana. At. Yapıyorum. 20 tane oldu, al yarısını.
10 10 10. Olmadı oradan sonra bir şeyle devam et.
Tamam başlayalım. 1.30'da çarpıyor çünkü. Sen de o tarafa git. 1.30'da çarpıyor. Kurban olayım. <laughs> Hadi.
Aynen.
Sen gidene kadar ben bak.
Bu video şey mi olsun? Kurban Bayramı şerefi. <laughs>
Neyse hadi. Başlayalım mı? Hadi.
Hadi.
1, 2, tamam bırak.
Lan yanlışlıkla bıraktım. Neyse.
Dağlara taşlara.
Oo helal.
Oo, oraya atlamayacaktım oğlum.
Son anda fark ettim. Ben seni vuramayacağım herhalde.
<laughs> Ananı.
Ok kalmadı.
Yeah.
<laughs>
Ananınki, babanınki, ananınki.
Anne.
Ortaya koşma keyif yapıyorum şu anda. Oha.
Ok kalmadı, ok kalmadı.
Bu da
Lan ne yapıyorsun?
Ne?
Kılıç yok ki.
Nasıl kılıçlı? Nasıl alakası yok?
Oha. Abi.
Dal dal. Var tabi lan, deli misin?
Lan kill çekseydim keşke.
10 okla.
Ben ok dedim ya, sadece şey yapılıyor.
Bir dakika bir dakika. Bir dakika, 10 okla birbirimizi alacağımızı mı düşünüyorsun?
Ma
Bu armorlarla.
ok döngesi Lan kalbim az, neyse al.
Devam devam. Ya o zaman kill çek daha önemli olur. Street. Lan! Lan saçma. Oo, şu anda bak ben bu videoyu yükleyeyim. Oyundan soğursunuz yemin ederim.
<laughs> Neden?
Mouse'u öyle bir çevirdim ki ben yukarı ateş ediyorum. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Bir videonun da sonuna geldik.
Görüşmek üzere.
Like atmayı, beğenmeyi unutmayın ve abone olmayı. Yani heh.
Bu arada videoda ölmesine rağmen Eren'e çok teşekkürler.
Aynen. O da bizi şu anda dinliyor. MC'si susturulmuş liseli.
<laughs>
Yani ağır bir espriydi anlayana. Neyse.
Aynen öyle abi.